Arkadaşlar ben bugün alışveriş merkezine gittim tek başıma. Oyuncakçıları gezdim tek başıma çünkü Fatih Selim okuldaydı. Elimde iki tane paket var.
Ama bu başka birini.
Evet, biri başkasının, biri Fatih Selim'in. Başka birinin olan oyuncak yarın hediye olarak, doğum günü hediyesi olarak hatta götüreceğiz.
Açıyorum.
Fatih Selim okuldan geldikten sonra o hediyeyi arkadaşına götüreceğiz. Fatih Selim'in arkadaşına hediye almışken oğluma hediye almadan olmazdı. Aç bakalım senin sürprizin neymiş? Fatih Selim'in sürprizini açıyoruz şimdi. Diğer kutuyu maalesef açamayacağım arkadaşlar. Çünkü Fatih Selim'in arkadaşı açacak onu. Onun hediyesi. Oğluma ne almış olabilirim? Ne almış olabilirim? Ne almış olabilirim?
Thor.
Wow, Fatih Selim hep bakıyorduk ya. Bulamıyorduk, hatırladın mı? Buldum ben sonunda senin için.
Evet. Hmm.
Ya işte böyle Fatih Selim'in süper kahramanlarına bir tane daha eklendi. Şöyle döndür de bir göreyim anneciğim. Bu güçlü bir Thor. Bakın çekici de var yanında.
Bunu da kırdı.
Yüzünü bir göstersene. Göster bakalım. Beğendin mi? Hı?
Yani.
Bakın şurada çekici var arkadaşlar. Yumruğunu da kocaman bir yumruk yapmış gösteriyor. Çekici de burada.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben kopardım.
Sen koparttın. Yani Thor kopardı aslında, değil mi? Fatih Selim şimdi heyecanlandı. Kutuyu açacak ve diğer arkadaşlarıyla tanıştırmak için sabırsızlanıyoruz. Süper kahramanlarımız acaba bu işe mutlu olurlar mı? Yoksa çok güçlü biri geldi diye kendi güçlerinden birazcık eksik kalacaklarını düşünebilirler mi?
Düşünürler.
Düşünürler değil mi? Mesela kim düşünür? Hangisi düşünür bunu?
Mesela
Thor'dan daha güçsüz olduğunu kim düşünür?
ee, şey, Spiderman.
Spider-Man Thor'dan daha güçsüz olduğunu düşünebilirmiş. Yani o zaman Spider-Man seni istemeyecek. Spider-Man seni istemezse ne yapacaksın Thor? Seni oradan kutunun içinden dışarı atarlarsa ne yaparız? Fatih Selim bu işe bir çözüm bulmalısın.
Thor'un çekiciyle.
Thor'u atmasınlar kutunun içinden, değil mi?
Nasıl aslında? Thor'un çekicini fırlatabiliyor.
Thor çekicini fırlatırsa engel olur mu onlara?
Evet, Thor çekicinin ne şey var. Ee, bayağı bir güçlü bir tane maddeler var. Elektrik atabiliyor. Bir de uçabiliyor.
Hmm, muhteşem, çok iyi. Gerçekten harika. Ve oyuncağımızı Fatih Selim beğendiğine göre ben de çok mutluyum. Doğru bir seçim yaptığım için. Doğru bir seçim yapmışım değil mi anneciğim?
Evet.
Senin sevdiğin bir hediye almışım. Bu kutunun içerisinde ne olduğunu eminim çok merak ediyorsunuz ama size bunu söyleyemem.
Ne bana söyle.
Fatih Selim de bilmiyor çünkü. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söylemeyeceğim. Sen yarın sona gidince Mehmet'e söylersin.
Hayır söylemem.
Ya dersen ben hediyenin ne olduğunu biliyorum, sana şunu aldık dersen ne yaparız?
Söylemem.
Asla mı?
Asla.
Söz mü?
Söz.
Tamam, o zaman sana söylüyorum. Bu videoyu da Mehmet'in doğum gününden sonra yayınlayalım. Mehmet görmesin, tamam mı? Arkadaşlar hemen size söyleyeyim şimdi. Bu kutunun içinde de Iron Man var. Ya Mehmet'in süper kahramanı Iron Man olacak. Daha önce ona bir tane Spider-Man hediye etmiştik. Bu sefer de Iron Man aldım. Bence çok mutlu olacak. Yarın Mehmet'in doğum gününde hediyesini hep birlikte vereceğiz. Belki fırsat olursa videoda çekebilirim. Olur mu?
Evet.
Çok güzel bir gün geçireceğiz. Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Evet.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşmek üzere.